Zombilerle dolu bu dünyada hayatta kalmaya çalışırken yanımda sadece sadık dostum vardı. Adını Fırtına koymuştum. Çünkü bu karanlık günlerde içimdeki umudu alevlendiren bir fırtına gibiydi. Birlikte zombilere karşı savaşıyor, birbirimize destek oluyorduk. Ama kalbimdeki en büyük boşluk ailemin yokluğuydu. Onları en son ne zaman gördüğümü bile hatırlamıyordum. Her gün, her saat onlardan bir iz bulma umuduyla yaşıyordum. Umut, beni bu hayata bağlayan tek şeydi. Yol boyunca terk edilmiş kasabalardan, ıssız otoyollardan geçtik. Her boş evde, her terk edilmiş arabada onlara ait bir işaret aradım. Belki bir not, belki tanıdık bir eşya. Ama hiçbir şey bulamadım. Bazen geceleri ateşin başında otururken Fırtına başını dizlerime koyardı. Sanki acımı anlıyor, yalnız değilsin der gibiydi. Bu anlarda pes etmemem gerektiğini bir kez daha anlıyordum. Onları bulacaktım, ne pahasına olursa olsun. Ve sonunda aylar süren bu zorlu yolculuğun ardından tanıdık bir manzarayla karşılaştım. Evimiz, çocukluğumun geçtiği, kahkahalarımızın duvarlarda yankılandığı o ev. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Belki de buradalardı, belki de beni bekliyorlardı. Fırtına da heyecanımı hissetmiş gibi sabırsızca kapıya doğru koşuyordu. Titreyen ellerimle kapıyı yavaşça araladım ve içeri girdim. Ama o da ne? Ev bomboştu. Her yer darmadağındı. Fakat masanın üzerinde bir fotoğraf albümü duruyordu. Ve albümün yanında babamın el yazısıyla yazılmış bir not: "Güneye git." Duygusal bir an. Yeniden bir umut ışığı doğmuştu. Artık bir hedefim vardı. Ailemi bulacaktım. Fırtınayla birlikte güneye doğru yeni bir yolculuğa çıkacaktık. Bu hikayenin devamını merak ediyorsanız ve bizimle bu yolculuğa çıkmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğiniz bu karanlık dünyadaki en büyük gücüm. İzlediğiniz için teşekkürler.